Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şey oyunu oynuyoruz. Bunu Earn diye biri oynuyoruz. Pa- paralı olan. Yani boşuna satın almadım. Az önce oynadım. Sesini nereden kısabiliyoruz bilmiyorum. Ee, sesim geliyor mu bilmiyorum. Bu arabayı aldı. Bir dakika. Bu arabayı bedava veriyor oyun size. Ben oynadım. Bununla da oynayacağım. Az önce bunu aldım. Bununla da oynayacağım. Yani ikisiyle de oynayacağım. Ama bunun lastiğini geliştireyim. Hemen geçelim. Bakın böyle. Ben hep turboya basıyorum. Gaza bastım. Ah. Ya zaten turboyu aldıktan sonra çok iyi oluyor. Dedim tek canım sıkıldı. Oyun indirim. elli, elli dokuz kuruşmuş. Ben de satın alıverdim. elli dokuz kuruş çok ucuz. Mertcan da bunun ücretsizini çekecek. Bununla oynayalım bir tane. Hop. Benzini fullledik. Aha bir dakika. Bence güzel bu. Yani üstünü falan yaptıramıyoruz. Neden bilmiyorum. Ama bir dakika. Video tuşunu yukarıya alayım. Çünkü buna basarken fazla işlemiyor. Ve ön taraf hemen kesiyor bakın. En çok ben bu arabayı sevdim. Hop. Vay, benzini fullleyince araba değişti. Öbürü full oraya kadar gidiyordu. Bu buraya kadar. üç yüz. Bunu aldım. Ne olduğunu bilmiyorum ve aldım ve kötü çıktı. Yani bilmiyorum. Bunun da turbosunu alacağız. Mertcan da bunun ücretsiz olan ikinciyi indirecek ve on, o da onu çekecek. Yani arkadaşlar ikimiz de oyunlar çekiyoruz. Tek C P M değil, P U B G kanalım var biliyorsunuz. Videolarım hazır. Şu an edit yapıyoruz. Hem ben yapıyorum hem de bir kişi, isim vermek istemiyorum. Sonra olan bana olur. Varışlar niye neden?
O da o bir şey yapmıyor. Ben yapıyorum ve ona gönderiyorum. O şarkıyı falan koyuyor. Ben bilerek koymuyorum. <laughs> Gider şimdi yalan yanlış şarkı koyarım diye. Ve birazdan turboyu alacak kadar paramız olacak. İlk bölümdeyiz şu an arkadaşlar. İlk bölümde olduğumuz için iyi. Silah almıştım. Öbür arabanın her şeyini fullledim video öncesi. Açacaktım da şarjı bayağı azdı. Şu an ey oldu. Telefon. Hadi. Geçeriz herhalde bu bölümü bu gidişle. Şom ağzımı açtım Arda demeyin. Arkadaşlar bu arada ciddiyim, bu arada Arda şom ağzı. Bak mesela o oyunda iki kişi kalmışız P U B G'de. Diyor ki inşallah ölesen ölüyorsun. Hmm. Ama ben şom ağızlı değilim. Çünkü geçtim. Garaj. Ee, turboyu aldım. Uy, güzel oldu. Güçlendirecektim mi? Uy, ee. Ama çok az. Para biriktirip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bunu fullledim. Bir de bunu fullledim. Arkadaşlar bir duyurum var. Şey, benim facecam'li videomun olması için bu videoya on beş like gelmesi lazım veya on dört. O ikisi gelmesi lazım arkadaşlar. Hedefimiz bu araç alacağız. Kastım onları dediğim gibi fullledim. Bunu da bakalım. Az önce daha az süre taşıdı turbo beni. Bastım ve onunla gittim az önce. Dediğim gibi Mertcan da ücretsizini oynayacak. Bence elli dokuz kuruşa bu oyunun oyun gelmez. Kestim az önce yanlışlıkla. Bunu mu alsak yoksa ben bu arabayı fulleyeyim. Birazdan zaten Mertcan Aras. Uy. Mertcan Aras Mert arar. İşte Mertcan alış, ağız alışkanlığı da çok iyi lan. Önümüzde bu engeller olmasa bu araba yüz yirmi basar ha.
Bakalım. Bol. Yiyor sanki. Hop. Hepsinin yarısı yok oluyor ve turboya bastık. Lan sekiz yüz K ey para. Lastikleri fullledim. Motorla bunu da fullleyince alacağız. Az önce şeydim. Uy, yine aynı yer. Ama oraya geçmemiz lazım. Bak yine aynı yerde bitiyor. Basıyorum. Geçtik. <coughs> O yaklamak komik bir şey yok. Bence iyi oldu araba. Hızlandı. M dört yüz on altı A herhalde bu silah. Ezan okunuyor. Oyun çok iyi arkadaşlar. Size de öneri, öneririm. Ama ikisini, bunu almayın lan. Sakın. Vay be. Hadi hadi hadi. Ana geçmişiz, haberim yok. Fullledim ve azıcık para kasıp sonra o arabayı alacağım. Ve çok hızlı la. Arkadaşlar dişim çok ağrıyor. Ne yapabilirim? Dişlerini fırçalamak derseniz de. Oğlum ben onu ayda yılda bir, bir iki sefer falan yapıyorum veya yılda. Benim iş belli olmuyor. Bazen evde oluyorum, bazen olamıyorum. Mesela hafta sonları evde değilim. Sandıktayım. Hı. Nota. Az kaldı lan seni almama. Para kasıp geliyorum. Ve geldim, bir maçtan çok para kazandım ve alıyorum. Aldım. İlk başta lastik alacağım.
En ucuz oydu. Uy, benzini bunun çok geldi. Bir de hızlı lan. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Bom. Oğlum normal skora ben siz, siz geldik lan. Ben siz, ben siz. Benzin işte. Üf. Arabam yok ki. <laughs> Fullledim, hızına bakacağız. Çok hızlı. Herhalde az önce geldiğimiz yeri geçecek. Ha bu, ha bu taraftı. Bakalım geçti. Geçti. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.